Cevaplar belli değil.
Kritik gün yedi Mayıs. Ee, yedi Mayıs'ta Galatasaray'da bütün listeler verilecek. Şimdi Fatih Hoca yedi bin dört yüz kırk altı sicil numarasıyla Galatasaray camiasını çok iyi okuyan bir adam olduğu için yedi Mayıs günü lig yarışı devam ederken, yedi Mayıs Cuma galiba, tabii yedi Mayıs Cuma akşamı saat beşte o listelere bakacak. O listelerin içerisinde diyelim üç aday var. üç adayın içerisinde yönetim kurulunda ya da sızan bilgilerle Sportif A Ş tarafında görevlendirilmesi beklenen kişileri hoca duyacak, bilecek ve görecek. Orada kendine uymayan, yani kendisiyle çalışmayı düşünmeyen bir resim görürse hocanın ben devam edeceğini düşünmüyorum. Herhangi bir aday için de Galatasaray camiasında atıyorum Cüneyt Şen başkanlığa aday ve diyecek ki ben Fatih Terim'le çalışmak istemiyorum. E sıkar biraz.
Kim diyebilir ki onu?
İşte kim diyebilir ki onu? Ama burada o zaman öteki tarafa dönüyoruz. Fatih Hoca kimle çalışmak isteyecek? Fotoğrafı resmi yedi Mayıs'ta Fatih Hoca'nın göreceğini düşünüyorum ben. O resmin üzerine bir de lig yarışı bir kıyıdan devam ediyor. Belki yedi Mayıs'a kadar Galatasaray maçlarında şampiyonluğun bir tık daha yüksek adayı olacak. Orada bir seçim hikayesi var ama her şeye rağmen tekrarlıyorum. Galatasaray'da seçimin, dolayısıyla Fatih Hoca'nın, dolayısıyla takımın, dolayısıyla Mustafa Cengiz'in hepsinin bekası pandeminin gidişatına bağlıdır. yirmi dokuz Mayıs öyle kritik bir gün ki yirmi dokuz Mayıs'ta kongre yapmazsan yirmi dokuz Haziran'da yaparsın. Aa abi ben yirmi dokuz Haziran'da kongre yapayım. Bir ay sonra kongre yapayım. Hadi yap bakayım da göreyim ondan sonra lig başlayacak beş Temmuz hazırlıkları.
Tabii.
Çok kritik yani. Yani pandemi bence Fatih Hoca'nın, Galatasaray'ın ve her şeyin geleceğini belirleyecek gibi duruyor. Ama herhangi bir aday için de merhaba ben geldim, aday oldum, Fatih Terim'le çalışmak istemiyorum. Yemez.
Serdar ne dersin?
Şimdi Fatih Hoca,
Veya Mehmet Emin Uluç?
buyur Serdar.
Ya burada asıl kritik soru, Mustafa Cengiz aday olursa
Gayri resmi olarak olacağını söylüyor.
o zaman ne olacak? Kazandı diyelim.
Öyle bir ihtimal benim program moderasyonum kadar ihtimal de.
Peki şöyle söyleyelim. Seçim yapılmadı.
Seçim bu.
İşte olay o zaten. Soru o.
Seçim yapılmadığı zaman Mustafa Bey devam edecek.
Evet.
Evet işte.
Nereye kadar devam edebiliyor? Herhalde bir,
Minimum bir ay. Minimum bir ay.
o da en az dediğin doğru. Belki Eylül'ü falan görür.
İşte o zaman da abi öyle kritik
Hani transferlere falan Mustafa Başkan bak bakacak.
bir mecbur.
Heh.
Çünkü yenisi gelene kadar eski hükümet caridir.
İşte burada ne oluyor? Fatih Hoca kalır mı acaba?
Yok.
Kalmaz.
Ona çok net evet diyebilirim yani yok.
Ben pandeminin zaten pandemiden dolayı
Ya Mustafa Cengiz başkan kalırsa Fatih Hoca devam etmez
Yok.
ben
Abi yok yani.
mi diyorsun?
pandemiden dolayı seçimin de yapılacağını zannetmiyorum Cüneyt.
Şimdi yani ee,
Evet, kapanma da yeni geldi.
Kaldı ki üç kapanma yeni geldi.
abi Amerika seyahatleri, yok işte uçak biletleri, takımda seks partileri, buna hakim olamayan hoca göndermeleri falan. Yani Fatih Hoca'nın mümkün değil yani. Bu şartlar altında Mustafa Bey'le devam ediyor olması kimsenin aklına getirmemesi gereken bir seçenek.
O zaman şöyle bir şey. E,
Bir de kontratı bitiyor yani. Bir şeyi de bırakmıyor. Kontratı bitiyor hocanın.
yani Galatasaray şöyle bir şey bekliyor. Seçim yapılmazsa eğer pandemiden dolayı
Fatih Hocasız bir gelecek bekliyor.
o zaman Mustafa Bey'in hocası hazır mıdır acaba?
Valla Fatih Hoca ile bu kadar karşıt hmm. olmayı cesaretle dillendiren bir adamın herhalde B planı hazırdır.
Okan Hoca mesela. Örneğin aklıma geldi.
Abi kim olursa olsun itiraza tabidir ya. İşte o yüzden diyorum bak.
Fatih Hoca'dan sonra
Bu
Geleceği hocayla yapılandırmak zorundasın.
O zaman Galatasaray için yaz dönemi alev alev geçer. Her anlamda.
Fetret devri. Şu anda fetret devri bence galiba.
şu, Fatih Hoca Tudor'dan sonra geldi mi? Tudor'un yerine geldi.
Evet, Tudor'un yerine.
yirmi bir Aralık iki bin on yedi.
Şimdi ben şuna inanıyordum. Fatih Terim yaşıyor, nefes alıyor. Nefes aldığı sürece de sürekli Galatasaray'ın hocası olması muhtemel. Şimdi Fatih Hoca'nın gitmesi ya da gönderilmesi vesaire bu bence çok akılcı bir şey değildi. Yani Fatih Terim sağ ve sağlıklıyken Galatasaray'da çalışmak istiyorsa Galatasaray'da çalışır. Ama tepki gösterdiğim nokta şuydu. İşler sarpa sardığında Fatih Hocam gel bizi kurtar. Galatasaray'ın hiç B planı yok. Sadece A planı Fatih Terim. Şimdi bir adamın sırtına bu kadar yük yüklüyorsan ve bu adam da bu yükü kabul ediyorsa o zaman bu adamla yürürsün yolun sonuna kadar. Ben de Mehmet Ayan'la hemfikirim. Yani herkes şey arıyor ya, benim futbol aklım kim olsun? Al burada var işte, senin aklın da var, futbolun da var.
Herkesin gıpta ettiği, özendiği bir futbol aklı.
Şimdi ne diyor insanlar? Mesela Fenerbahçe taraftarı sosyal medyadan şöyle takip et. Bizim de bir Fatih Terim'imiz olsun. Bak Fatih Terim'i sevmiyorlar belki. Ama bir model, yani bizi e, bir şekilde e, zirvede tutacak, başarıya taşıyacak
model olarak ama
Ve kabilse Türk tipi olsun. Aykut Hoca gibi Türk tipi olmayan bir adam da değil yani.
vesaire.
Türk tipi bir şey olsun.
Şimdi Beşiktaş ne diyor şimdi?
Yani buldu.
Sergen, Sergen Hoca'da nasıl mukayese ediyoruz? İşte Beşiktaş'ın
Buldu.
Terim'i.
Terim'i vesaire.
Şampiyon olursa Fenerbahçe Emre Belözoğlu'nu buldu.
Herkes ya senin var, elinde var. Bu adamla çalışırsın. Mehmet Ayan'a şöyle katılıyorum. Bu adamı teknik direktör yaparsın ya da yapmazsın. Ama takımı buna emanet edersin. Futbol aklın bu olur. Fatih Terim kurar yapıyı. Hatta hocayı da Fatih Terim bulur.
Ve gerekirse de profesyonel çalışmaz. Dışarıda kalır.
Gibi gibi neyse.
Evde oturur gerekirse.
Ama yani bir camiayla bu kadar bütünleşmiş, bir camiaya bu kadar başarı getirmiş bir adamı bu işin dışında tutma çabasını anlamıyorum ben. Sen daha iyi biliyorsundur. Yanılmıyorsam Galatasaray yönetiminden birisiydi herhalde. Tudor dönemi Fatih Hoca'nın ismi gündeme geldiğinde e, geri gelirse üstüme benzin döküp yakarım gibisinden bir ifade dolanıyordu ortada.
Ünal Aysal dönemi miydi? Tudor döneminde. Ha ha tamam.
Yani şunu anlamıyorum bak. Şimdi şunu anlarım mesela.
Hatırladım tamam.
Atıyorum Fenerbahçe Fatih Terim'i göreve getirmekten bahsetse Fenerbahçe cephesinden böyle bir lafı anlarım. Ya da Galatasaray. Sergen Hoca'yı kovuyoruz. Fenerbahçe'nin e, şey Galatasaray'dan ayrılırsa Fatih Hoca'yı göreve getiriyoruz desem Beşiktaş cephesinden böyle bir şey anlarım. Arkadaş bu adam Galatasaraylı ve bir başka Galatasaraylı, Galatasaraylı olduğunu iddia eden birisi diyor ki bu adam gelirse üstüme benzin döküp yakarım.
Ya bir yaşayan en büyük Galatasaray. Daha bunun Türkçesi yok yani.
Yak kardeşim kendini, ne yapayım ya?
Şimdi Mehmet Emin oradaki temel konu futboldan falan ari bir şey. Oradaki temel konu Fatih Hoca'nın A. Galatasaray'da, B. Türkiye'de kapladığı yer. Şimdi adam yönetici diyor ki, bana böyle bir şey denmedi de, ya kardeşim diyor, ben burada milyon dolarları bulmakla uğraşıyorum diyor. Sponsoru buluyorum, oyuncunun ödemesini yapıyorum, devletle konuşuyorum, bankadan kredi alıyorum. Hoca da işini yapıyor, bütün kredi hocaya yazılıyor. Ama öyle. Çünkü sen Galatasaray mensubu olarak bin dokuz yüz doksan altıdan beri bunu inşa ettin. Demin anlatmaya gayret ettiğim ve sürekli tekrarladığım mantık bu. doksan altıdan beri geçen yirmi beş senede başka amentün yok. Fatih Terim'den başka Galatasaray'ın amentüsü yok. Şimdi diyeceksin ki ya abi Hamza Hoca ile şampiyon oldu. Geres'te şampiyon oldu. Lucescu ile şampiyon oldu. Cevat Hoca ile şampiyon oldu. Ve iyi güzel de onlar işler iyi gitti. Bir sene sonra tık, bir sene sonra tık, bir sene sonra tık. Ya Özhan abi rahmetli, yani çok iyi bir insandı ama harika bir futbol yöneticisi olduğunu hiçbir zaman iddia edemem. Ya şampiyon adamı ne dedi? Gönüllerinizdeki teknik direktörü getireceğim dedi. İki sene Fatih Hoca geldi Lucescu'dan sonra. Adam da gitti Beşiktaş şampiyon yaptı.
Şampiyon yaptığı halde.
Şampiyon yaptılar. Şimdi dolayısıyla senin eğer yirmi beş senede Fatih Terim'den başka üretecek bir şeyin yoksa kusura bakmayın, önündeki minimum beş senede onunla planlamak zorundasın. Ha, hocanın dediklerini yapmak zorundasın. İlla teknik direktör olarak değil, sözünü ettiğin gibi danışman olur, dışarıda olur. Başkanlık konusunda ben hiç girmek istemiyorum. Çünkü bizim haberde yer aldığı gibi ben başkan konusunda olacağını düşünmüyorum Fatih Hoca'nın kısa vadede.
Neden? Öyle bir, öyle bir hakkı var ama onu belirtelim.
Şöyle, çok çok güzel, hemen söyleyeyim. Velev ki yirmi dokuz Mayıs'ta Galatasaray'da kongre oldu.
Hı hı.
Tabloyu söylüyorum. bir Haziran otuz bir Ağustos arasında geçecek üç sene üç ayda Galatasaray'ın herhangi bir ayrım gözetmek istiyorum. üç yüz milyon liralık ödemesi var. üç ayda üç yüz milyon liralık ödemesi var. Ve yetmez. Bankalar Birliği yapılan anlaşma neticesinde gelecek sene yüzde yirmi yirmi beş futbol gelir giderlerinden tasarruf etmek zorundasın. Yetmez. Falcao beş, Feghouli dört. Bunlar maaş. İndirilmiş Muslera iki buçuk. Bunlar maaş. Eğer yeni kontrat yaparsan Luyindama Marcao toplamda beş. Yetmez. Onyekuru koşarak aldın. Burada itiraz ettik. Futbolunu anlamıyor dediler. Onyekuru dört buçuk. Mustafa Muhammed dört buçuk. Alırsan doğru iş yaparsın. Halil dört buçuk. beş. Bunların hepsi milyon euro. Ve bugün euro on lira. Ve bunların hepsi yeni yönetimin yükü. Fatih Terim bu tabloda başkan olur mu? Aklını peynir ekmekle mi ya da adam ya?
Bir şey soracağım ben.
üç yüz milyon lira otuz bir Ağustos'a kadar Galatasaray ödemesi var.
Merak ettiğimden. Şimdi
Gelir ne diyeceksin? Unutma lafını. Gelecek sene kombine satılabileceğine emin misin? Yani pandemi bizim hayatımızdan beş Ağustos itibariyle çıkıp şey olacak mı? Yeni sezonda var mı şeyimiz?
bilmiyoruz.
Bilmiyoruz.
İnşallah da zor.